Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam tadında trileçe hazırlayacağım. İlk olarak karamelini yapmakla başlıyorum. Bir su bardağı toz şekeri geniş bir tavaya alıyorum. Ve hiçbir şekilde kaşık değdirmeden kenarlarından erimesini bekliyorum. Çalkalıyorum, şeker eşit bir şekilde dağılsın diye. Gördüğünüz gibi karamel rengini almaya başladı. İçerisine bir çimdik tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum ve karıştırıyorum. iki yüz mililitre krema ekliyorum. Karamel sosum hazır. Şimdi bir kaseye alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Trileçe keki için uygun bir kaba yedi tane büyük yumurta ve bir su bardağı toz şeker ekleyip mikser yardımıyla güzelce çırpıyorum. beş yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum ve söndürmeden karıştırıyorum. Daha sonra borcamı tereyağı ile güzelce yağladım ve kek harcını borcama güzelce yayıyorum.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında on beş dakika kadar pişirelim. Trileçe fırında pişerken hemen şerbetini hazırlayalım. Önceden ılıttığım bir litre süte iki buçuk yemek kaşığı toz şeker ve üç yüz elli mililitre krema ekliyorum. Şimdi trileçenin üzerini süslemek için şantiyi hazırlıyorum. Bir çay bardağı süt ve bir paket krem şantiyi güzelce katılaşana kadar çırpıyorum. Kekime çöp şiş yardımıyla delikler yapıyorum. Şerbetimi her yerine gelecek şekilde döküyorum. Daha sonra hazırladığım ürünlerin soğuk olması gerekiyor. Hazırladığım şantiyi kekimin üzerine döküyorum. Ve kekin üzerine güzelce yayıyorum. Üzerine hazırladığım karameli döküyorum.
Her şeyim hazır. Şimdi sadece tatlımın üzerine beyaz çikolatayla çizgiler yapıyorum. Bir çöp şiş yardımıyla çizgilerin üzerinden geçiyorum. beş altı saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Trileçemiz servise hazır. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.